Selam arkadaşlar, ben Bilge Hoca. Yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. Önemli bir çalışmadan bahsedeceğiz bu paylaşımımızda. Tercih döneminde işinizi kolaylaştıracak, size yol gösterebilecek bir çalışma. Malumunuz sonuçlar açıklandıktan sonra birçok kişi sıralama konusunda bir şok yaşadı. Ancak sıralamaların hala olumlu yönde etkilenebileceği durumlar da var. Bu da kontenjan artışıyla bize kendini gösterebilmekte. Geçen yıl 1 milyon 22 bin kontenjan vardı üniversitelerde. Bu yıl genel olarak genel kontenjanda 17 bin kişilik bir ilave artış var. Bunun yanında da 50 bin kişilik daha bir artış var. Ancak bu 50 bin kişilik artış belli bir grubu etkiliyor. Bu grup hangi kişilerden oluşuyor? Sınava ilk kez giren depremzedelerden, şehit ve gazi yakınlarından ve 34 yaş ve üzeri olan kadınlardan oluşuyor bu grup. Bunlara yönelik de 50 bin kişilik bir kontenjan açıldı. Bu kontenjanlar diğer kişileri de etkileyecek tabii ki de. Sizin rakibiniz olan bu gruba giren kişiler önünüzden çekilmiş olacak şeklinde de teknik olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla 67 bin kişilik ek bir kontenjan artışı genel olarak bütün adayları etkileyecektir diyebiliriz. Peki hangi bölümlerde kaç kişilik kontenjan var? Bu kontenjanlar 2022'de nasıldı? 2023'te nasıl gerçekleşti? Bunları derlenmiş bir şekilde görebileceğiniz bir çalışmadan bahsedeceğiz. Bu çalışma Salim Ünsal Hoca tarafından hazırlandı. Hemen bakalım. Bir tablo, bu tablolara ulaşabileceğiniz linki açıklamalara bırakacağım. Bir bölümü beraber inceleyelim. Anestezi bölümünü mesela. Anestezi 7525 kişilik bir kontenjana sahip 2023 yılında. 2022 yılında ise 7465 kişilik bir kontenjan vardı. Fark burada olumlu olarak gerçekleşmiş. 60 kişilik bir kontenjan artışı var. Bir önceki yıl yani 2022'de 380.058 kişi bu bölümü tercih etmiş. Bu bölümde kuyrukta bekleyen derken neyi kastediyor? 50.9 kişiden bir kişi yerleşebilmiş bu bölüme tercih edenler arasında. Burada devlet üniversiteleri ve diğer üniversiteler arasındaki kontenjan dağılımını da görebilmekteyiz. Devlet üniversitelerinde 2023 yılında 2874 kişilik bir kontenjan, 2022'de ise bu kontenjanın 2965 olduğunu görüyoruz. Yani devlet üniversitelerinde eksi 91'lik bir azalış var. Devlet üniversitesini tercih edecekler için negatif bir gelişme bu. Diğer üniversitelerde 4651 kişilik kontenjan görüyoruz. Geçen yıl ise bu kontenjan 4500'dü. Yani özel üniversitelerde artı 151 durumunu görüyoruz. Yani genel olarak 60 kişilik bir artış var. Ancak dağılıma baktığımızda devlet üniversitelerinde bir azalma, özel üniversitelerde ise bir artış görüyoruz. Yani özel üniversiteleri tercih edecekler için olumlu bir gelişme var burada. Peki depremzede kontenjanı nasıl gerçekleşmiş? 99 kişilik bir depremzede kontenjanı var. Bunun yanında şehit ve gazi yakınları için 6, 34 yaş ve üzeri kadınlar için de 157 kişilik bir kontenjan olduğunu görebilmekteyiz. Tercih etmeyi düşündüğünüz bölümleri de burada ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. İşinize yarayacak, mutlaka değerlendirmeniz gereken veriler bunlar. Umarım siz de bunlardan faydalanırsınız. Yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.